Vektör de spor yapıyor. Vay şerefsiz. <laughs> Şuna bak şuna, nasıl spor yapıyor. <laughs> Vektör, bak sana bir şey diyeceğim.
Şimdi olmaz baba, spor yapmalıyım.
Ama söyleyeceğim şey önemli bak. Takipçilerinden sana sevgi ve selam var.
Ana, bana mı?
Vallahi sana <laughs> çok selam gönderen var. Vay şerefsiz, şuna bak. <laughs> Halteri nasıl attı? <laughs> Sana selam göndermişler.
Hadi baba, kim kim oku baba oku.
Okuyayım. Tolga, Osman Reis, Baran, Aydan, Aysu, Mehmet, Şakir, Pelinsu, Selim, Demir Yiğit, Büşra, Kral Baba, Küçük Robot, Osman Nülgün, Efe Elgazi, Emir Mert, <laughs> Ankara'dan Buruh Adam, Kaan Arda, Alparslan Ölmez, Kudüs'i, Mehmet Alas, Makedonya'dan Emil Demirov ve İbrahimov. Bunlar sana selam göndermiş oluşum. <laughs>